Aralık iki bin yirmi beş. Ee, son dönemde tık es tık fren sistemini uyguluyorum. Ee, burada çok önemli bir sistem var. Son dönemde e, geliştirdiğim. Ön frene hızlı başlanmalı diyorum. Genelde anlatıla gelen sistem bunun zıddı olan yumuşaktan serte doğru limon gibi yedire yedire ön fren kullanımı anlatılıyor. Fakat ben bunun çok büyük bir hata olduğunu söylüyorum. Neden? Çünkü e, ön frenin ilk yüzde otuzluk, yüzde kırklık kısmı e, yüzde seksenlik, doksanlık, yüzde yetmişlik kısmına oranla daha güvenli. Yani bir e, durum. Zira kilitlenmeler e, benim gördüğüm işte e, yüzde yetmişten sonra daha çok olmakta. Bu yüzde otuz, yüzde kırklık kısım e, güven açısından daha güvenli. yüzde yetmiş, seksen, doksanlık kısma göre. Ben diyorum ki bunu avantaja çevirmek lazım. Bu madem daha güvenli bir bölge, bunu avantaja çevirmek lazım. Esas e, frenlemelerde esas gaye de ön tekerin üzerine fazla bir miktarda ağırlığı bindirmekti. Bu yani genel prensip bu. Ön tekerin kilitlememesi için ön tekerin üzerine fazla bir ağırlığın bindirilmesi gerekmekte olduğu söylenmekte. O zaman o zaman ee, daha güvenli olan bölge, yani yüzde otuzluk, yüzde kırklık, belki yüzde ellilik kısım kısımda sert bir ön fren manet kullanımı yapılırsa ani bir şekilde daha fazla bir ağırlık ön tekerin üzerine yüklendiğini ben görüyorum. Gözlemledim. Bayağıdır deniyorum tekniği. Sonrasında bir es veriliyor, bekleme yapılıyor. Sonrasında geri kalanı sıkılıyor. Yani ilk etapta kuru zeminde mesela yüzde kırk, ıslak zeminde mesela yüzde otuz gibi ön freni sert kullanıp ondan sonra anlık bir duraksama, es verme, bekleme, daha sonra tekrar sıkma. Ee, tık es tık sisteminin tamamı neydi? Tamamı gazı kapatmak. Arka fren, ön fren aynı anda. Arka fren dediğim gibi üç esasla, bir yumuşak değil hızlı bas, iki kitleme ama kitlemeye yakın bas, üç durana dek ayağını çekme. Arka fren, ön fren aynı anda. Ön fren yüzde, kuru zeminde yüzde kırk sert bekliyorsun anlık, bir saniye, yarım saniye, belki saniyenin üçte biri, daha sonra sonuna dek sıkıyorsun. Kuru zeminde yine arka fren, ön fren aynı anda. Arka fren dediğim gibi üç esasla, ıslak zeminde de Arka fren, ön fren aynı anda, arka fren üç esasla. Ön fren bu sefer yüzde kırk değilse de belki yüzde otuz. Yani ilk, ilk ön fren sert sıkılmalı ama kilitlenmemesi de çok önemli burada. Ön tekerin. Yani sert sıkıyorsun, kilitlemeyecek şekilde orada anlık bekliyorsun, daha sonra sonuna dek sıkma olayı. Son dönem sistem tık estik bu.